Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü örnek aracımız 2008 model Megane 2 Extreme. Bakın dikkat edin, Extreme olarak söyledim. Video izleyen arkadaşlar Megane 2'den anlıyorsa ne demek istediğimi birazdan anlayacaklar. Şu anki araç sahibi öğretmen. 5 sene önce öğretmen arkadaşından bu arabayı satın alıyor. Öğretmen arkadaşı da bu arabayı ekspere sokuyor. Sağ ön çamurluk değiştiğini, onun haricinde hatasız boyasız diye söylüyor. Ekspere soktum, eksper raporları bu. Ya ben sana güveniyorum. Ekspere sokmak istemiyorum diyor. 5 sene önce, yani 2020'de. Aracı aldıktan 6 ay sonra ekipler araca el koyuyor. Büyük bir şebeke çökertilmiş change operasyonu, çalıntı araç operasyonundan dolayı bu araçta bu şüpheyi taşıdığı için arabaya el koyarak kriminal testine gönderiyorlar. Aracı 7000 otoparkına çekerek incelemeye alıyorlar. Tam emin değilim. 2-3 sene sonra seneyi belki yanlış söyleyebilirim arkadaşlar. Araç sahibine teslim ediyorlar. Şimdi aracımızda ne var? Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu çamurluğumuz evet belli oluyor. Değişmiş. Renginden de belli oluyor. Mikron değerlerine bakmak istiyoruz. Şöyle. Mikron değerlerimiz fabrikanın attığı gibi orijinal. Kaputumuz orijinal. Bir problem yok. Neden bu arabaya el koydular? 2-3 sene sonra neden teslim ettiler? Şimdi size birazdan söyleyeceğim. Şöyle mikron değerlerine bakalım. Gerçekten arabada boya var mıymış, yok muymuş? Şu an mikron değerlerine baktığımızda fabrikanın attığı mikron değerlerle eşit. Yani herhangi bir sorun yok. Bir asit yanıkları var burada. Siz de görüyorsunuz. Mikron değerlerimiz aynı şekilde stabil. Tavanımız da aynı şekilde mikronu orijinal. Direğe geçtik. Bakın bu direği özellikle iyi bakın arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Bakın direkte herhangi bir işlem yok. Böyle milim milim ölçüyorum. Özellikle bu direkleri ölçtüm, gösteriyorum. Bakın herhangi bir işlem yok. Bu direkte bir sıkıntı yok. Sağ üst direğimiz. Bir daha gösteriyorum. Neden? Birazdan size izahını yapacağım. Arka bagaja geldiğimizde aynı şekilde bagaj kapağımız da orijinal. Demin söylediğim gibi asit yanıkları oluşmuş. Boyayı kabartmış. O da çok önemli değil. Kaç model araba. Arka sol çamurluğumuz aynı şekilde. Arka sol kapımız. Sol ön kapımız. Sol üst direğimiz aynı şekilde, özellikle söylüyorum. Bakın herhangi bir işlem yok. Burada bir boya sıçraması olmuş. O da çok önemli değil. Şu an önemli değil ama. Direğimizde bir işlem yok. Sağ sol üst direklerde hiçbir şekilde işlem yok. Özellikle vurguluyorum. Tavanımıza geliyoruz.
Tavanımızda da herhangi bir boya söz konusu değil. Yani baktığımızda ön arka tampon haricinde bir de sağ ön çamurumuz haricinde bir sıkıntı yok. Ön arka tampona boyalı, sağ ön çamuru da değişmiş. Evet doğru. Şu an herhangi bir problemimiz yok ama şu anlık. Araçta herhangi bir hasar kaydı da yok. Ağır hasar kaydı da yok. Hiçbir kaydı yok arkadaşlar. Aracın trameri tamamen tertemiz. Şöyle aracın içini de size göstermek istiyorum. Koltuklarına bakarsanız bu koltuklar privilege koltuğu. Ekstrem araçta privilege koltuğu. Zaten mantıken de olmaması lazım. Hadi diyelim içini geçirdi. Çünkü bu arabada normalde biliyorsunuz ekstremlerde iki airbag oluyor. Bazen de koltuk hava yastığı da olabiliyor. Tabii o teknik özelliğine göre değişiyor. Şimdi sürücü hava yastığına başlayalım arkadaşlar. Sürücü hava yastığımıza baktığımızda sürücü hava yastığımız herhangi bir tamir yok. Orijinal fakat değişmiş. Tüpünde herhangi bir tamir yok. Soketlerinde herhangi bir tamir yok. Kapağında herhangi bir tamir yok. Hava yastığımız orijinal fakat değişmiş. Torpidomuz aynı şekilde tamir yok. Herhangi bir kaplama yok ama değişmiş. Perde hava yastığı. Bu arabanın teknik özelliğinde perde hava yastığı yok ama bu arabada perde hava yastığı var. Orijinal ama değişmiş. Emniyet kemer fünyelerimiz, koltuk hava yastıklarımız da patlak, tamir yok ama değişmiş. Şimdi dananın kuyruğu kopuyor arkadaşlar. Bakın fitili açtığımızda buradaki puntaların hizasını görüyor musunuz? Puntalarımızda sorun yok. Aşağı doğru indiğimizde şurada bakarsanız punta yok. Burada bir kesme işlemi olmuş arkadaşlar. Şöyle yan açıdan da size göstereyim. Şöyle ışıkla da göstereyim önce. Bakın burada herhangi bir punta yok. Şurada macunun çekmişler. Macunun kalıntısını size göstermek istiyorum. Görüyor musunuz macun kalıntısını? Şimdi boya makinesi ölçtüğümüzde 1400, 1200 burada bir macun işlemi var. Aynı şekilde hemen burada bir macun işlemimiz var. Aynı şekilde. Yani bu iç direkte bir kaynak işlemi olmuş, kesme işlemi olmuş. İç direğin üstünden ve altından kaynatılmış. Şuraları göstermek istiyorum. Buralarda herhangi bir kesme işlemi yok. Şimdi sağ tarafa geçelim. Sağ tarafa da bakalım aynı şekilde. Şöyle filtre açalım. Puntalarımıza baktığımızda burası nizami, hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Bakın burada daha önce kazımışlar. Bunu ben kazımadım. Bu araba kriminale gittiğinde oradaki arkadaşlar, ekip arkadaşlar kazımış. Çünkü kriminal testinde oradaki arkadaşlar bu arabayı bu şekilde kazıyorlar. Çünkü sonucu bulmak için, sonuca doğru ulaşmak için bu şekilde kazımışlar. Araç sahibinin zaten bilgisi var. Şöyle bu iç direğin kısmını da göstereyim sizlere. Net bir şekilde herkes görüyor bunu. Daha önceden buraya macunlanıp boyanmıştı.
Zaten paslı olduğunda görüyorsunuz. Eski bir işlem bu. Şöyle boya makinesini size göstereyim. Direkteki işlemi görüyorsunuz. Buradaki direkteki işlemi de görüyorsunuz. Aracı ön taraftan kesip arkayla birleştirmişler. Kaportacı arkadaş, bak ben de kaporta boyacıyım. Buradan almamış ki anlamasınlar diye çamurun altından almış. Yani burayı ekspertizler açmıyor ki buradan ve buradan eklemiş. Yani usta direği hiçbir şekilde, üst direği hiçbir şekilde ellememiş. Sırf eksperlere gittiğinde bu direk boyalı işlemli olmasın diye adam üst direkleri özellikle ellememiş. Ben demin size dedim ya, üst direklere boya yok, işlem yok, ısrarla bundan dolayı. Aynı şekilde çamurun altından almış ki arabanın ön direklerinde, üst direklerinde özür diliyorum, kesme biçme olmasın diye. Araç ön direklerden ve alt tabandan kesilerek ikiye eklenmiştir. Aracın arka tarafı 2007, ön tarafı 2008 model. Ön tarafta sadece ön çamurluk değişmiş. Ön kaputla sağ ön çamurluğumuz, özür sol ön çamurluğumuz orijinal. Onun haricindeki bütün parçalar değişmiş, iç geçirmişler. Yani aracın ön tarafı ekstrem, arka tarafı privilege. Ekledikleri parça da privilege bir arabanın olduğu için bütün her şeyini öyle o şekilde koymuşlar. Koltuk hava yastığı, perde hava yastığı. Normalde bu arabada perde hava yastığı yok. Privilege olduğu için eklenen araba bu parçalarla beraber bu şekilde geçirmişler. Normalde bu araba privilege modelinde 100 beygirdir. Bu araba şu an 80 beygir. Yani ortaya karışık bir salata yapmışlar arkadaşlar. Bundan dolayı da bir şebeke çökertilmiş. Eklenen arabanın, yani privilege olan arabanın daha önceden çalıntı kaydı var. Bu yüzden change demişler ama change yapmamışlar. Arabayı ön taraftan başka kazalı bir arabayla eklemişler. Aracı lifte kaldırdığımızda alttan size göstermek istiyorum. Çünkü ustam iç direklerden anlamasın diye çapraz bir birleştirme yapmış. Bakın marşpiyelleri de bozmamış. Yani ön direkle marşpiyel kısmından değil, çapraz, içe doğru çapraz bu şekilde. Bakın. Sırf direk ve marşpiyellerde işlem olmasın, işlem olduğu belli olmasın diye çapraz bağlama ekleme tarzı yapmışlar. Kaportacı arkadaşlar bunu bilir. Bu şekilde alt tabandan da zaten ekleme yerleri gözüküyor. Yani üstteki yaptığı işçiliği alta biraz daha iyi yapabilirdi diye düşünüyorum. Bu alttan bakan herkes bunu görebilirdi. Tabii ben fikrimi söyledim. Araç ekleyip eklememek tamamen kişiye bağlı. İstersen böyle alabilirsin, istersen almayabilirsin. Herkesin fikrine saygı duymak zorundayız. Evet değerli takipçiler, aracı gördünüz. Normalde üretim esnasında 2008'de üretilen bir araç ekstrem olarak üretilmiş. Ama arabanın iç kısmı, jantları, airbagleri, hava yastıkları, her şeyi privilege. Tabii ben de alan öğretmen arkadaşa sordum. Hocam dedim, bu arabayı sen ekstrem olduğunu bildiğin halde yani bu için düşünmedin mi privilege? Hayır, ben de ekstrem almadım. Ben bu arabayı privilege diye aldım. Sonradan diyor öğrendim aracın asıl ekstrem olduğunu.
Yani alan öğretmen de bilmiyor. Pekala dedim, niye ekspere sokmadın? Ya benim meslektaşımın elinde evrağı vardı. Eksper yaptırırken yani ben de biliyordum bir çamurluğun sadece değiştiğini, onun haricinde boyası olduğunu. Arabada hoşuma gitti. Bana satar mısın dedim. Güvendiğim için de ekspere sokmadım. Arkadaşlar artık bu olayı aşalım ya. Ben yıllardan beri, 10 seneden beri, 11 seneden beri video çekiyorum. Diyorum ki bakın artık insanlara güvenmeyi tabii ki güvenilisin ama ticaret işinde öğretmen öğretmene, arkadaş arkadaşı, kardeş kardeşi tanımaz arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Bu araç yüzünden iki öğretmen arası açıldı belki de. Belki de kötü oldular bilmiyorum. Ailevi veya arkadaşlık dostlukları nasıl oldu bilmiyorum. Yani bir mal için yarın kimse kötü olmaması için gidersin ekspere sokarsın. Dersin kardeşim bak ekspere soktum. Benim bildiklerim bu. Sen sok. Ona göre al. Benim bilmediğim şey çıkar. Bu şekilde yıllardan beri anlattım arkadaşlar. 11 sene oldu ya. 11 yıldan beri ben bu olayı anlatmaya çalışıyorum. Çıkıyor işte birkaç tane şarlatan. Ya parça değişse ne olacak? Boyansa ne olacak? Ben boyayı değişen anlatmıyorum ki. Ben dürüstlüğü anlatıyorum. Bunu aşılamaya çalışıyorum. Değişebilir parça. Ne olur ki? Önemli değil ki. Ama sen söyle. Sen söylemiyorsun. Bunu suçlu sen olmuyorsun da ben söyleyince mi suçlu oluyorum? Neyse biz konumuza dönelim. Arkadaşlar arabayı aldıktan 6 ay sonra bu arabaya el koyuyor polis. Hatta diyor ki arabayı belki geri veremeyebiliriz. O yüzden ümidi kesebilirsin diyor. Arabayı change diye alıyorlar. Sonra kriminaldeki arkadaşlar bu arabanın önden eklendiğini tespit ediyor. Arkadaki arabanın da başka bir araca eklendiğini tespit ediyor. O yüzden kazımışlar. Israrla söylüyorum bakın arkadaşlar ben kazımadım. Araç sahibi de kendi de biliyor. Evet abi bunları onlar kazılar dedi. Sen kazımadın da ben de biliyorum dedi. Normalde araç sahibi araçtan ümidini kesmişti. Ama ekip arkadaşlar arabanın demiş sana teslim edeceğiz. Çünkü kimin ne yaptığı belli değil. Arabanın ön tarafı senin, diğer taraflar başka bir arabaya ait. Yani şöyle demek istiyorum. Araç sahibi ön kaputuna, sol ön çamurlu ve motoruna para vermiş. Bir de şaselerine, geri kalan arabanın hiçbir parçası bu arabaya ait değil. Tabii araç sahibi de arabayı aldıktan 6 ay sonra el konulduğu için şebekeye mahkeme açmış. Yani satan öğretmene değil de şebekeye mahkeme açmış. Mahkemede bu arabanın işte sahipliklerine gitmişler ama 2011'de olduğu için kimin ne yaptığını bulamamışlar. Bu yüzden de mahkeme düşmüş. Yani düşünsenize böyle bir araba alıyorsunuz. Yani kimin ne yaptığı faili meçhul, hiç kimse ne bilmiyor. Öğretmen de çaresiz kaldı. Hiçbir şekilde mahkemede kazanamamış. Satan öğretmene de mahkemeye vermemiş. Benim dedi arkadaşım, dostum artık neyse, araları da artık açılmış mı açılmamış mı onu da bilmiyorum. O kendi aralarındaki diyalog. Kesinlikle ben bilemem. Bu yüzden bir şey yapamıyor. Artık diyor ben bu arabaya bu şekilde bineceğim ya da satacağım diyor ama duyduğuma göre satacakmış. Arabayı ilana da koymuş. İlanda da duruyor arkadaşlar. Almak isteyenler varsa, videoyu izleyenler varsa ilanlarda varmış. İsterseniz alabilirsiniz. Ama yapılan işçilik dediğim gibi üstten iyi, alttan biraz daha pütür atılırsa, biraz daha düzeltilirse olur. Ekstrem de alıyorsunuz, privilege çıkıyor. Artık o alıcıyla satıcı arasında olacak bir şeyler. Neyse şimdi biz yine konumuza dönelim. Şimdi bu araba 2020'den önce 2018'de bir daha ekspertize giriyor. İlk öğretmen alıyor ya bu arabayı. Ekspertiz yapan arkadaş sadece sağ ön çamurluk değişmiş diyor. Evet doğru.
Sağ ön çamurluk değişen diye veren ekspertiz bu arabanın ekli olduğunu o yıllarda anlayamamış. Diyeceksiniz ki Sami Usta belki öğretmen kaza yaptı, bu arabayı ekletti. Hayır arkadaşlar, araba 2011'de olmuş. 2011 yılında bu araba bu hale gelmiş. Yani eklenmiş. Hepsini çıkarıyorlar ama kimin ne yaptığını bilemedikleri için mahkemeye düşmüş. Demin de söylemiştim. Yani ekspert yapan arkadaşlar biraz daha dikkat etseler bu arabanın ekleme olduğunu görebileceklerdi. Öğretmenin de şöyle bir hatası var. Sen araba alıyorsun, para veriyorsun, niye ekspere sokmuyorsun diye özellikle ben biraz daha nasihat verdim. Kendisi benden bayağı bir ufak. Abi dedi yaptık bir hata dedi. Şimdi satacağım dedi. Alan olursa dedi bu şekilde vereceğim dedi. Ona göre artık başka bir araba alacağım dedi. Bir daha mı dedi iğne alsam dedi ekspere sokacağım arkadaşlar dedi. Değerli arkadaşlar lütfen. Eksper yapan arkadaşlar da dikkat etsin. Şu mesleği bilen de yapıyor, bilmeyen de yapıyor. Bilenlere baş tacıdır ama bilmiyorsanız da lütfen şu işe girmeyin. İnsanların vebalini almayın. İnsanların hakkına girmeyin. Bakın 5 seneden beri bu arkadaş bu işle uğraşıyor. Yaşadığı stres ayrı, yaşadığı sorunlar ayrı, arkadaşlığı, dostluğu bitmesi ayrı, her şey ayrı. Düşünsenize. Şimdi ne olacak? Ne yapacak bu adam? Dostluğu bitti belki öğretmenle. Ona da mahkeme açmamış. Belki de öğretmen arkadaş hani dostluğu bitmesin diye mahkeme açmadı. Bilmiyorum. Demin de söyledim ya. Aralarındaki diyaloğu ben bilemiyorum. Ama ben dedi mahkeme açmadım dedi. Çünkü onu da bilmediğini biliyorum. Ama dedi ne olacak o da bilmiyor. Lütfen araç alırken iyi ekspertizleri tercih edin. Sizler de haklısınız. Abi bir ekspere sokuyoruz boyalı diyor. Bir ekspere sokuyoruz değişen diyor. Bir eksper lokal diyor. Bir eksper söktak diyor. Arkadaşlar söktakı geçin artık. Söktak diye bir kavram yok. Bir ekspertiz parçanın sökülüp takıldığını bilmiyorsa, o parçanın orijinal mi çıkma mı olduğunu bilmiyorsa o ekspertizden uzak durun. Net bir şekilde söylemesi lazım. Evet değerli arkadaşlar, videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.